Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yay burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, bakalım sevgili yaylar şu şekilde. İstediğinize kavuşuyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Böyle karamsarlığı, umutsuzluğu geride bırakıyorsunuz. İstediğinize kavuşacaksınız. Artık bu istek ne doğrultuda bilmiyorum. Özgürleşmedir, aşktır, sevgidir, paradır, maddiyattır. Böyle bir şeyiniz olacak. Böyle demir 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 şeyler var. Parmaklık gibi ama öyle değil. Kendinizi sanki bir yerden kurtarmış gibisiniz. Mutlu olmadığınız bir yerden çıkacaksınız, sanki kurtulacak gibisiniz. Artık bu işinizdir, özel hayatınızdır bilemiyorum. Ama nefes alacağınız bir döneme giriyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Kendinize planlar yapıyorsunuz. Bir pencere, bir rahatlama, böyle bir nasıl söyleyeyim size, kendi eviniz, kendi özgürlüğünüz, kendi hayatınız, kendi çocuğunuz, kendi ailenizle ilgili olabilir. Böyle bir pencere açmaya çalışıyorsunuz kendinize, bir rahatlama ile ilgili böyle bir hayaliniz var ama biraz silik çıkmış. Yani biraz zamanı var gibi. Adli böyle mahkemeyle ilgili falan bir şeyiniz varsa da sanki böyle bir haklı konuma geçeceksiniz. Ve bir kişiye çok güvenmişsiniz. Bakın bu güvendiğiniz kişiye dikkat edin. Evinizden edebilir, ailenizden edebilir, yuvanızdan edebilir, nasıl söyleyeyim size, işinizden edebilir. Öyle bu aralar çok fazla güvenmeyin. Çünkü söylediği sözlerle ilgili, yapacağım dediği şeylerle ilgili havada kalan şeyler olabilir. Onu söyleyeyim. Kendinizden başka öyle kimseye güvenmeyin. Evet, büyük bir toprak gördüm. Büyük bir toprak var burada. Toprak berekettir. Hayatınızda olacak berekettir ya da toprak olacak bir gündeminiz var. Bilmiyorum, köydür, kenttir, mahkemedir, toprakla ilgili inşaattır. Böyle bir gündeminiz var bilmiyorum ama tertemiz görünüyor. Bereket de tertemizdir o zaman, yapacağınız işlerle ilgili, konularla ilgili gündeminiz de tertemizdir. Evet, birisinden çok fazla sözsel olarak etkileniyorsunuz. Artık bilmiyorum, iş hayatınızda olabilir, özel hayatınızda olabilir. Onun sözleri sizin için gerçekten çok önemli ve değerli oluyor. Sözsel olarak çok etkilendiğiniz bir şey var ya da bu sözleri duymak mı istiyorsunuz? Onun için mi ben bunu görüyorum bilmiyorum ama yani böyle bir rahatlanmışsınız, böyle kahvenizi elinize almışsınız gibi böyle güzel sözler duyacağınız bir dönem olabilir. Gerçekten Bir küslükten, bir bilmiyorum dargınlıktan çıkıp bir araya geleceğiniz birileri mi var? Böyle hoş bir ortam. Öncelikle onu söyleyeyim. Güzel bir ortama gireceğim. Kalabalık bir ortama. Orada hani böyle sanki nasıl diyeyim size dans eden insanlar var gibi. Demek ki bir eğlenceli bir ortam olacak bu. Arkadaşlarla olabilir, sevgiliyle eşle olabilir ya da öyle bir ortamda bulunacağınız bir durumla ilgili hoş bir ortam olacak. Evet, apar topar gideceğiniz kısa bir yolunuz var. Çağrılıyorsunuz, kütüğe gidiyorsunuz ama orada bir güçlenme yaşayacaksınız. Yani takdir edileceğiniz bir şey. Yani artık bir şeyin sonucunu bekliyorsunuz. Bilmiyorum, bir kağıdın sonucunu bekliyorsunuz. Böyle gideceğiniz o yerde gerçekten çok aşırı mutlu olacaksınız. Evet oldu çok şükür dediğiniz artık terfiniz mi, atamanız mı, evrakla, kağıtla, emeklilikle, ev almayla, arabayla, kredi bilmiyorum ama çok mutlu olacağınız bir şey olacak. Evet, istediğime ulaştım dediğiniz, sürekli sizin karşınızda el kaldıran biri var. Bakın bu muhalefet gibidir. Anladınız mı? Siz ne derseniz bir hayır vardır. Hiç fark etmiyor. Bu çocuğunuzdur, eşinizdir, arkadaşınızdır, iştir. Yani sürekli böyle sizinle bir gizli böyle bir muhalefeti var, bir hayır var. Sen toparlamaya çalıştıkça bir şeyi böyle hani onun yüzüne bazı şeyleri vurmadıkça o kendini haklı sanıyor. Sanki böyle ona bazı gerçekleri söyleyeceksiniz ya da bak senin yaptığın yanlış diyerekten ya da artık ya ben ne söylesem bu anlamıyor. Ben bunun hayatından geri çekiliyorum. Konuşmayacağım artık. Evladım da olsa, iş arkadaşım, kocam da, sevgilim de olsa konuşmayacağım. O kendi anlasın dediğim böyle bir adım geri çekildiğim bir olay var. Ama inanılmaz böyle bazı şeyler seni yoruyor. Omuzlarındaki yükler mi desem? Kim zorda kalsa seni mi arıyor? Yani böyle artık bıkmışsın. Hani o yükler seni gerçekten çok fazla yormuş. Kaçsan kaçamıyorsun, gitsen gidemiyorsun ama yorgunluk inanılmaz derecede. Her şeyi senin halledeceğine o kadar güveniyorlar ki ama sana sormuyorlar. Sen nasılsın? Hani bir sorsalar sana sen nasılsın? Belki oturup seni de anlatma ama sen hep güçlü görünüyorsun. Hep böyle bir güç, bir güç, bir güç. Yani nereye kadar? Hani durduk yere tansiyonlarını çıkartırlar. Anladın mı? Baş ağrılarını. O sorumluluğu almak istemiyorum ama bir şekilde senin üstüne mi yıkıyorlar? Ne yapıyorsun? Ya da dersin ki abla yapmıyorlar. Mecbur ben yapıyorum. Ben uğraşıyorum. Dediğin bir şeyle ilgili ama bak bu konuda çok fazla yoruluyorsun. Belki de hani demin dedim ya bir adım geri çekiliyorsun. Artık yani bir adım geri çekilmişsin. Evet, şimdi kulağını bak. Bazı sözler gelecek.
Yani belki senin <clears throat> sevdiğin biriyle ilgili. Yani resmen böyle eğer sevdiğin biri varsa öyle şeyler söylenecek ki ayırmaya çalışılacak. Evlisindir belki, anladın mı? Evinin içine ateş düşürmeye çalışacaklar. Niye bu kadar seni çekemiyorlar bilmiyorum ama öyle bir dik duruşun var ki hani böyle köklü yüzyıllık ağaç gibi. Yani devirmeye çalışıyorlar. Evet, bazı şeylere canı sıkılıyor, kulağına gelen laflar ama öyle bir ters köşe yapacaksın ki umurunda değilmiş gibi davranacaksın ve onların istediklerini alamayacaklar. Burada aynı solucanlar gibi hayatından çekip gidecekler. Yani kafana takılıyor ama güçlü duruşunu geçemiyorlar. İnanılmaz fesatlar ve seni çekemiyorlar. Bunu söyleyeyim öncelikle sana. Evet, bazı maddiyatla ilgili bakın genel bakıyorum. Kadın ya da erkek demiyorum sevgili arkadaşlarım. Bu genel kolektif bir fal. Yani şöyle söyleyeyim size sevgili yaylar. Her şeyi böyle kucağına topluyorsun ve kenardasın, güçleniyorsun. Borcunu, harcını, ödemelerini, hani zamansız ödemelerin çıkmış, bir parayı bir yere koymuşsun, bunu harcama, onu harcamak zorunda kalmışsın, tekrar toparlama ama böyle cimriler olur ya etrafında, elini öyle bir sıkmışlar ki her şeyi senden bekliyorlar. Ama hani sen yapıyorsun, veriyorsun da yerine tekrar doluyor bunlar. Öyle bir bereketli döneme giriyorsun. Onlar sıkıyorlar, o parada kalıyorlar. Sen yükseldikçe yükseleceksin. Parayla, maddiyatla, işle bakın yükseliyor, sürekli yükseliyor. Merdivenleriniz var. Aşk hayatınızla ilgili de şöyle söyleyeyim. İnşallah her şey güzel olacak. Aradığını bulursun. <laughs> Öyle diyeyim. Yani evliysen de, bekarsan da. Nedir senin bu çektiğin bilmiyorum. Hoşçakalın sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.